Merhaba arkadaşlar, ben Ceren. Bu videomda sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyorum. Şimdi uzun zamandır video çekmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Benim bayağı yoğun işlerim oldu şimdi. Kursa gidiyorum, okula gidiyorum. Ödevler, sınavlar, bilmem ne bilmem ne. Her şey çok üst üste geldiği için video çekemiyorum. Kusura bakmayın, PUBG'ye biraz zar zor giriyorum zaten. Şimdi isterseniz zaman kaybetmeden direkt başlayalım maça. Bayağı geliştirdim kendimi. Yine heyecan yapabiliyorum bazen. Bakacağız nasıl olacak bu tur. Evet, iniş yapacağımız yer Rozhok. Araplar yine aynı modda konuşuyorlar. Aslında Pochinki tamam. Aslında ben Arapların ya da en çok sevdiğim Azerbaycan konuşmalarını, yani öyle olan kişilerin konuşmaları çok güzel oluyor bence ya. Ben çok seviyorum. Böyle çok tatlı, çok güzel konuşuyorlar yani ama ben en çok Azerbaycan'ın konuşma şeklini çok seviyorum. Çok güzel konuşuyorlar ya. O yüzden ya ben ayrımcılık yapmayı sevmediğim için Araplar da bence güzel konuşuyor yani. Biraz anlaşılmıyor tabii ki, geveliyorlar falan ama yine de güzel konuşuyorlar bence. Şimdi ben önceki tur <laughs> ölmüştüm. Hem de hiç beklemediğim bir anda ölmüştüm. Umarım bu tur böyle olmaz. Yalnız işin kötüsü yetişemedik. Galiba. Hayır, yetişmişiz. Ben de harita yüklenemiyor bazen. Yüklenmekte zorlanıyor da. Evet, bir arkadaşımız var şu anda. Hangi yere gideceksin? Karar ver de ona göre gideyim. Tamam, ben de bu evlere gideceğim o zaman. Adam hile gibi ya. Şimdi umarım ölmem bu tur. Şimdi hemen benim buradan uzaklaşmam gerekiyor. Çünkü gerçekten çok kötü bir noktadayım. Ben bu evi şimdi lootlamayacağım.
Aa, evet, biraz uzaklaşmışım. Roscoe geldik. Zaten kısa mesafeliydi. Alan Ponçik'in orada. Yani o civarlarda. Güzel yani ya. Ama bu arada çok Ponçik'e gidemiyorum. Pingim de düşüyor bu arada. Bazen biraz odaklanıyorum mesela. Çok ses yani konuşamıyorum çok fazla. Çünkü bayağı odaklanmaya başladım. Pingim de düşüyor ya. Buraya gelen yok mu? Değişik. Genelde buraya çok fazla insan gelirdi. Şu an hiç insan izi bile yok. Bir şey buldum sandım ya. Bu arada merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben üşenmeden cevaplarım yani, fark etmez. Ne tarz sorular sormak isterseniz bana sorabilirsiniz, cevaplarım. Mesela çok özel olmasın ama mesela e, hangi okulda okuyorsun falan filan o tarz sorular sormayın ama e, daha iyi sorular da var. Onları sorarsanız cevap veririm, merak etmeyin yani bu konuda endişeniz olmasın. Mesela siz sormazsınız ama merak edenler de vardır içlerinizden. Ben bu bir tane sorunuzun cevabını vereyim. Sevgilim var mı diye sorarsanız vardı, ayrıldık. Yani biliyorum ilgilenmezsiniz ama merak edersiniz diye söyledim. Ya mesela niye ayrıldığınızı falan söylemeyin ama o kadar da özel olmasın. Ya hiç kimse yok peki. Bu durum ne olacak?
Çok değişik. Biraz insan bekleyeceğim. Arkadaşlar şunu fark ettim. Bu kapı açık ve ben bu kapıya hiç girmedim. Ve fişek atıldı. Aha gördüm. İki kişi var. Hile gibi gördüm galiba ben. Hız hilesi falan. Biri gerçek adam, evet. Biraz saklanacağım çünkü şuraya gidene hile olduğuna eminim. Ya öyle gördüm. Şu anlık iki kişi var. Şunu şuna geçireyim ya da ya. Daha iyi olur. Her an her şey hazırlıklı olmam gerekiyor. Nasıl yapsak? Adam beni gördü galiba. Nerede öbürü? Ha, büyük ihtimalle takım arkadaşı da çünkü birbirlerini hiç vurmadı bile. Yani ben öyle düşünüyorum. Biraz bekleyeceğim. Evet arkadaşlar şu anda bayağı bekledim ama hiç ya görüntü çıktı ya silah ateş etmesi çıktı, yani ateş etme çıktı. Ya ne bileyim hiç görmedim onları. Gözümde hiç ayırmadım oradan. Bassam mı? Ölebilirim ama. Gitmiş de olabilirler. O zaman şöyle yapalım. Arkaya gideyim ben. Onlar uzaklaşması lazım. Ondan sonra onlara basmaya giderim. İyice mermilerim falan hazırlayınca. Alan da geliyor da çok vurmadığı için sıkıntı yok. Biraz tırstım, dürüst olayım. Tırstım biraz. Şu dipçik gerekli olacak bize. Hakikaten biraz korkmaya başladım. Hiç ses yok ya. Biri şuraya gitti, şu eve. Biri şuradaki evlere gitti. Ondan sonra ortadan kayboldular. Bence bir tanesi hile de öbüründen pek emin değilim.
Şimdi oradaki mermileri almayacağım bu arada. Çünkü hem çok uzaklaştım hem adamlar beni görür. Zaman falan kaybederim. O yüzden almayacağım oradaki mermileri. Bir dürbün, düzgün bir dürbün olsa çok güzel olacak. Evet. 8x geldi. Şu mermileri biraz azaltacağım bu arada. Yani çok vurmuyor neyse ki. Kaç tane var? Bir tane var. O zaman şunları azaltalım. Fazlalık sonuçta bunlar. Özür dilerim, pardon. Ay öyle korktum ki. Sen beni niye korkutuyorsun Allah aşkına? Dur yerinde. Ya yerinde durar mısın? Gerçekten çok korktum. Hiç beklemiyordum. Haritaya da bakmıyordum ki ayak sesini duyayım. Neler var sende, hiçbir şey yokmuş. Azalttıkça azalttıkça alacağım da. Şu ağrı kesici almak istiyorum ki önce. Heh. Şimdi biraz daha beklemeyi düşünüyorum. Şurada arkalardan gideceğim bu arada. Tam yeter herhalde bu kadar mermi ya. Daha neyimize yetsin ki? Fazlalık bile oldu. Şimdi o aracı almadılarsa sıkıntı yok. Evet, almamışlar. Gerçekten hiç ses yok. Gittiler büyük ihtimalle. Evet, aracımıza geldik. Ve şu anda onlardan hala bir iz yok. Birazcık korna çalmayı deneyeceğim bu arada. Biri, iki tane mi motor var burada? Aa, yazık sana. Yazık.
Motoru bilmeyecektim aslında. Şu uzaklaştıracağım, araca bineceğim. Şunu basmam lazım benim ya. Söyleyeyim mi? Kar buldum ve kimse almamış. Böyle güzel bir silah kim almaz ki? Ya hakikaten şaşırıyorum bazen size. Ya büyük ihtimalle bot ya da yani ya büyük ihtimal bot tarafından öldü. Adam olsaydı alırdı Kar 98'i. Şimdi kırmızı bölgedeyiz. Alan aktif olacak birazdan. Bizim şimdi alana gitmemiz gerekiyor. Peki bir düşüyor bir kalkıyor, anlamadım valla. Şimdi şu evlere gideceğim. Hedef böyle. Eğer o gideceğim evlerde adam varsa başka tarafa kaçacağız. Şu an bayağı bir odaklandım. Ay. Heh, tamam. Öldüm sandım. Bir de can gidecek diye öyle korktum ki. Esping düştü. Güzel. Şu anda hiç silah ateş etmesi falan yok. Ya şu evlere gideceğiz ya öbür evlere gideceğiz. Ki burada zaten adam olabiliyor. Şu kenardaki yere gideceğim ya. Karar verdim. Burası daha güzel oluyor yani, daha manzaralı falan. Buraya genelde adam gelmez aslında. Şimdi şu evlerde ve şu evlerde adam olabiliyor. Şurayı bilmiyorum. Burada olma olasılığı var ama kesin değil. Hayır. Hayır ya.
<laughs> Kaplumbağa diyecektim. Bak bak bak, bombayı çekti. Elinde patladı. Ne oldu? Ben sana geleyim mi ölsem bile? Ay. Ama dur, sana kıyamam ki şu an. Ne yapıyorsun? Aa, kaçtı. What? <laughs> Az önce ben hiçbir şey anlamadım. Ne oldu az önce? Aa, bak geri geliyor. Gerçekten çok değişik biri bu ya. Kıyamam ki vurmaya ben şu an. Çok kasıyor. Ben sana bomba atayım mı? Şöyle bir. Tutsun. Lütfen tut. Ay. Ay. Ay, yapamıyorum. İyi de ben sana... Ay. Aman hayır. Ama bayağı iyi can götürdüm arkadaşlar. Ama yani kıyamadım şimdi vurmaya. Ne kadar can Oo, bayağı iyi can götürmüşüm. Ama şimdi kıyamadım yani. Sonuçta ne bileyim, hırslı biri demek ki. Ama bu ziyarı var. Her neyse. Kaç dakikalık olmuş video bakayım. Tamam. Bu sefer biraz kısa olsun diyelim o zaman. Çünkü ben de sizlerle birlikte kendimi geliştireceğim. Yani zayıf olan arkadaşlarla birlikte geliştireceğim ben de kendimi. Biraz kısa bir video oldu uzun bir aradan sonra. Kusura bakmayın. Gerçekten ama elimden geldiğince çok fazla video çekmeye çalışıyorum. Gerçekten inanın bana. Ama bir türlü zaman bulamadığım için video çekemiyorum. Her neyse. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.